Arkadaşlar selamun aleyküm, yeni bir videomuzda daha beraberiz. Bu videomuzda devlet bankalarının verecek olduğu promosyonlardan bahsedeceğiz. Emekli promosyonlarından bahsedeceğiz. Nasıl alacağınızla alakalı, hangi işlemleri yapacağınızla alakalı bilgiler vereceğim. Bilindiği üzere geçenlerde Sayın Cumhurbaşkanımız devlet bankalarının promosyon miktarlarını arttırıldığı bilgisini verdi. Yani 8 ila 12 bin lira arasında dul ve yetim maaşları alanlar ise 5 bin lira promosyon miktarı alacak arkadaşlar. Bunun için yapmanız gereken şey çok basit. Öncelikle bunu E-Devlet üzerinden de yapabiliyorsunuz. Uygulama bankanızın mevcut uygulamasından da yapabiliyorsunuz. Ama en garantisi bankaya gidip bankada işlemleri yapmanız çok kısa bir sürüyor. O şekilde yaparsanız daha iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi mevcut bankanız aynı bankaysa promosyon miktarını daha önceki sözleşmeleriniz bilindiği üzere 3 yıllık olduğu için 3 yıldan kalan miktar kadar düşülüyor arkadaşlar. Geri kalan maaşınıza göre veriliyor. Birazdan hangi maaş ne kadar alacak onunla alakalı da size bilgi vereceğim. Şimdi örnekle ben bazı konuları örnekle açmak daha basit gibi geliyor. Size örnekle anlatalım. Şimdi diyelim ki biri Vakıfbank'tan, Devlet Bankası olan Vakıfbank'tan gitti. Daha önce bir promosyon aldı. 3000 liralık bir promosyon aldığını ve 3 yıllık sözleşmesinin olduğunu kabul edelim. Ve 1,5 yıllığını ödediğini ya da 2 yıllığını ödeyip sadece 1 yıl kaldığını düşünecek olursak, yuvarlayacak olursak 1000 liralık bu promosyon borcu kalmış oluyor arkadaşlar. Yani maaşı da 8.000 lira alacaksa promosyon, birazdan dediğim gibi açıklayacağım kaç para alacaklarınızı. 8.000 lira alacaksa bu 1000 lirayı düşüyorlar arkadaşlar. Kalan 7.000 lirayı size veriyorlar. Bunu da 28'inden itibaren, yani bugünden itibaren ya da cuma, pazartesi günü falan yatırabilecekleri beyanları var arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Şimdi tabloya geçelim. Orada açıklamasını yapalım. Daha kolay olacak arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi 10.000 liraya kadar ölüm maaşı alan kişilere 5.000 lira promosyon verilecek. 10.000 ile 15.000 lira arası emekli maaşı alan kişilere 8.000 lira promosyon verilecek. 15.000 ile 20.000 lira arası alanlara ise 10.000 lira promosyon verilecek. 20.000 lira ile 20.000 üzeri daha doğrusu alan kişilere ise 12.000 lira promosyon miktarı verilecek arkadaşlar. Özel bankaların şu an için herhangi bir hamlesi yok. Zaten çoğu bankalar 12.000 üzerinde daha evvel promosyon vermişlerdi.
Bu promosyon miktarı 12 bin lira olan en yüksek promosyon miktarı 20 bin civarı falan olmuş olsaydı gayet bir olumlu bir hareket olmuş olacaktı. Diğer normal özel bankalar tarafından rekabet olacaktı. Ama maalesef şu an için 12 bin lira olarak belirlendi en yüksek promosyon miktarı. Bu devlet bankaları için tekrar söylüyorum. Videom bu kadar. Umarım faydası olmuştur. Hepiniz Allah'a emanet olun.